Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H bir Z bir oynuyoruz ve yanımda bildiğiniz adam var.
Abi beni dövüyorlar. <laughs> Bildiğiniz adam.
<laughs> Nerede?
Bildiğiniz adam var.
<laughs>
Evet, yine ben varım. Yine bir H bir Z bir macerasında.
Evet, aynen abi.
Selim abiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Haydi bakalım. Anam bak gene paraşütsüz düşüyorum ya.
Hadi bakalım Meteciğim. Hop niş.
Heh.
Oğlum evet tamamdır.
Abi direkt E E E E E E'ye in.
E mi? Aynen okey.
E'ye in abi. E'de Tokiler abi.
Tamam. E'de Tokilere iniyoruz. Yalnız orası şu an kaynıyor Mete.
Hem de fena. Bak en sağdakine ineceğim.
Harbiden fena kaynıyor lan.
En sağdakine ineceğim.
Evet. Teklici, teklici. Arkadaşlar olaya gideceğiz.
En sağdakine indim.
Lan!
En sağdaki Toki'ye indim abi.
Lan! Oğlum şşt, ne oluyor lan? Ya Allah aşkına. Şimdi başlayacağım senin bug'ına oyun. Abi pompişi kaptım.
Abi en
Yalnız tepeye birileri inmişti. Benim dikkatli olmam lazım. En sağdakindeyim ben.
ben de en sağdakindeyim.
Tepeden mi indin sen?
Ha ha.
Okey. Şunu bir kapatalım abi. Evet. Gelin indiririm kardeş. Hop. Oğlum burada birileri var.
Dur bakayım. Sen neredesin?
Ben birinci kattayım Mete.
Abi seninle acaba aynı binada mıyız? Acaba yani paraşütün ne tarafa bakar şekilde indiğinde en sağdasın?
Abi <laughs> hiç bilmiyorum Mete.
Az önce şarjör değiştirdin mi?
Evet.
Tamam, o zaman aynı yerdeyiz.
Hatta ben de senin sesini duyuyorum galiba Meteciğim. Ya geç abi. Otobüs denen işimize yaramıyor.
Dur bakayım, ben aşağı kata geldim şimdi.
Arkadaşlar yine bir H bir Z bir olayıyla.
Oo, R on beş.
Ha artış diyorsun. Şunu ben açtım.
Kapı açtın mı az önce?
Tamam aynı binadayız.
Tamam, aynı yerdeyiz.
Aynen.
Aynen. Ha, artış diyorsun.
Mete bak buralarda dolanıyorum, sıkma ha.
Sıkacağım. Durduramıyorum kendimi Selim. Sıkacağım.
Kemiklerini kıracağım Selim.
Hmm, Dead Rail bakalım bir ara. Seni bir korkutayım.
Evet arkadaşlar <laughs> bayağı yorum atmışlar. Hop!
Lan aha, biri pompişle sıktı lan.
Sakın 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 Mete.
Kim sıktı abi?
Hop bilmiyorum abi, ben sıkmadım. Hop ni.
Az önce biri kapı açtı.
Ben açtım. Yalnız bu da nasıl bir oyun ya? onuncu kattan adam benim kapı açtığımı duyuyor.
Hakikaten ya Allah. Aha bak biri pompiş sıktı gene.
Hop. Abi buralarda birileri var. Her an patlatmamız lazım. Mete.
Acitasyona gerek yok. Bekliyorum abi şu an pür dikkat kapıya bakıyorum yani.
Mete yukarı doğru çıkıyorum. Bir üst kattayım.
Gel abi gel.
Abi ben varım. İleride ben varım. Yani arkanda ben varım.
Tamam.
Heh, ben, benim bu.
Tamam, okey, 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 okey.
Okey abi.
Tamam, buluştuk abi. <laughs> Güzel.
Güzel. Şimdi onlar düşünsün.
Şimdi onlar düşünsün Mete.
Hadi bakalım. Abi pompaların sesi nereden geldi ya?
Yalnız sen şimdi bak böyle yakışıklı yakışıklı geziyorsun da kafana bir şey geçir kardeş. İmaj hiçbir şeydir.
Aynen.
Susuzluk her şey.
Oho. Kim öğretiyor sana bu lafları delikanlı? Bana bak.
Oğlum burada birileri var. Adım gibi eminim birileri var Mete. Mete benim adım taklacıysa burada birileri var.
Var var abi de var da. Nerede? Buraları ben yedim gel. Üst katı da ben yedim.
O zaman bir üstte abi.
Yedim yedim ben üstleri hep.
Yedin mi?
Tabi tabi abi.
Yalnız bu oyunun bir bug'ı varmış. En alt kattan üst kata hop çıkabiliyormuşsun.
Ha abi şöyle. Göstereyim mi?
Göster bakayım abi.
Abi bildiğim kadarıyla şu kapı var ya.
Hı hı.
Ben şimdi bu kapıyı kapatacağım. Tam kapıyı kapattığım sırada önünde durup space'e basacaksın.
Tamam.
Gel abi.
Tamam.
Gel gel. Dön kapıya kapı, kafayı.
Okey.
Tamam. Şimdi ben bunu kapatacağım. Tam kapanmaya başladığında space'e basacaksın, tamam mı?
Tamam. Okey. Tamam.
Zıplayacaksın yani.
Hazırım abi.
Hadi dur. Hayır sen kapat bir de. Kapatırsan kendin kapatırken space'e bas.
Kapanmıyor ki abi.
Bu kapı kapanmıyor mu oyunda? Ha bu oyunda bu kapı kapanmıyormuş ya. Gel kapana.
<laughs> Kapanmayan kapıyı bulduk.
Allah belamızı vermesin ya. Şu kapı kapanıyor mu?
O da kapanmıyor.
Ha bak bu kapı açılıp kapanıyor gel.
Aynen.
Bunu da dene.
Tamam. Tamam. Okey.
Bu, bu olay böyle oluyor yani.
Ah!
Aha.
Harbiden lan tepeyi gördüm sanki.
Kim sıkıyor lan?
Biri sıktı bana.
Gördün değil mi? İşte onu tam denk getirirsen abi şey yapabiliyorsun.
Vay, iyiymiş.
En tepeye çıkabiliyorsun.
Yalnız abi tepede birileri mi var sence? Ne diyorsun?
Sen zıplayınca bir şey oldu değil mi?
Aynen. Bir zıpladım hemen sıktılar abi. Ne iş?
Cengaverlere bak sen.
Abi burada birileri mi var? Yok. Birileri yok ya.
Medkit falan var mı ya? Medkit bulamadık. Kapıyı sen mi açtın?
Evet. Abi çıkalım buradan hadi. Çok fazla vakit kaybettik.
Abi bir şeye bakacağım.
Diğer yan binaya girelim Mete.
H yedi abi kuzey yapmamız lazım.
Belki inmişlerdir. Tamam.
H altıya gitmemiz lazım.
Tamam. Hop hop.
En aşağı mı indin?
Aynen en aşağıdayım ben Mete. Abi şöyle diğer binaya gireceğim. Belki bir şeyler bulabiliriz Meteciğim.
Gir abi.
Bak şimdi. Yok burada olmuyor mu abi?
Yok oha o kadar değil abi.
Olmuyor mu?
Yok yok o, o, o kadar da bu öyle bir bak değil yani.
<laughs> Ya Allah aşkına gözü
Yani ne bileyim Kadıköy'den koyayım Bostancı'dan çıkayım diye bir şey yok yani abi.
değil mi? <laughs> Ulan ne alırız? Hop. Yok, olmadı.
İşte o öyle bir anı var ki onun denk getirmen lazım. Denk getirdiğin anda hop zıp hop.
Abi onunla uğraşacağım derken anasını satayım şey olmasın. Ben alırım bunu Mete.
Ulan adam benden önce gitti.
Teşekkürler.
Yedi ya.
<laughs> Mete çıkalım buradan abi. Çok vakit kaybettik.
Onda onda şu an göz hakkı var. Verir misin onu?
<laughs> Nasıl kaptım Mete?
Bir üst kata çık abi sen.
Bir üst kata çıktım zaten.
Ha tamam. Ha tamam gelmişsin okey.
Hop hop hop. Şunları bir alalım abi. De biz bu pompişle ne yapacağız abi?
Buralarda ekmek yok. Ekmek yok ya.
Sende gerçi R on beş var değil mi?
Aynen ben o şekli yaptım ama dur bakalım.
R on beş varsa abi değiş tokuş yapabiliriz seninle.
Tamam aç şuraları bir temizleyelim. Değişti tokuş yapacağız abi.
Aynen. Tamam. <laughs> Adam ne çekti be burnu.
İşte hastalığın son demleri artık ya.
Aynen.
Artık kurtuluyorum yani.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım geçmiş olsun Meteciğim.
Eyvallah abi. Lan tam düzeliyoruz dedik. Ankara'ya bir de kar yağdı.
Evet ya. Sizin oralar bayağı şey.
Karda kışta bir de işe, işe gidip geliyoruz.
Biz burada kar kış görmüyoruz abi. Rahat. Çiçekli gömleklerimizle geziyoruz.
Ah!
<laughs> Abi.
Hem çiçekli gömlekle geziyor sonra ara on beşe takas edek diyor. Lan oğlum sıkarım büllüğünü.
<laughs> Abi biz inelim buradan. Burada hiçbir şey yok Mete.
Tamam abi yürü. Yürü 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 yürü.
Bura- burayı yediler abi. Buraya zaten çok adam girdi. Bizim buradan aynen aynen çıkalım abi buradan.
Bura, buradan ekmek çıkmadı bize devam. Çantam mantam var mı?
Var abi.
Okey. Niye bağırıyorsun ki Allah Allah. Tamam varsa var. Soru da sorulmuyor beyefendiye.
<laughs> Abi şu içeri doğru <laughs> girelim Mete.
Koş koş koş.
Birazdan bizi çok fena haklayacaklar. altmış kişi kaldı bu arada.
elli dokuz.
elli dokuz güzel.
O pompiş.
Sen pompiş kap abi. Şunları da ben alacağım ama ne yapacağız bu kadar az silahla hiç bilmiyorum.
Ee,
Abi şöyle yapıştıralım.
ya her şeyi geçtim. Bari bir zırh mırh çıksaydı ya.
Değil mi ya?
Abi sırtındaki tam military backpack mi?
Var mı abi bir şey? Hayır abi.
O tam military görürsen ondan al. Şu ar
Aynen aynen. Ondan alacağım da Blue ya bu.
Hmm. Bir zamanlar Blue vardı ya.
<laughs>
Vay arkadaş. Onlar da bitti.
Blue Moon. Oo.
Oo, al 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 al.
Ha, artış diyorsun.
Bak şurada da tam military backpack çanta var.
Şunu tamam okey.
Tezgahın altında. Geldi mi de üst üste geliyor be.
<laughs>
Geldi mi de akıyor yani.
Aynen akıyor abi.
Abi polis merkezine gideceğiz gel.
Şunu bir alalım ya. Oğlum hmm, şunu da salla.
Polis merkezine de gidelim ondan sonra en yapar kaçarız.
Tamam.
Şimdi burada ne var? Tamam. Adam ne çekti be.
Nevale. Nevaleyi topladın mı?
Abi tamamdır. Hadi devam.
Okey hadi devam. Gel.
Oğlum ne oluyor lan? You have no space for that. Tamam, bir şey almıyoruz oğlum. Bu da bir takıldım mı takılıyor ya.
Aynen yok boşluğun yok. Var cebimde delik boşluk görüyorum ben. Neyine yok.
<laughs> Terbiyesiz herifler.
Allah Allah. Benim cebim benim cebim benden iyi biliyor ya.
Mete. Yine düştük yollara.
Dükkanlara. Aha, aha sıkıyorlar lan hayvan gibi ne yaparlar?
Yollara. Lan lan şarkı söyledim. Şarkı söyledim, taklaya geleceğim. Kaç kaç kaç.
Allah'ım Allah'ım abi.
Oha, öküz gibi vurdular Mete. Öküz gibi vurdular.
Abi konteynerden zıpladım kaçıyorum.
Abi sen kaç. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Kaos basacağım.
Aynen, ben de gaz. Seni de vurdular mı?
Tabi tabi kaskımdan vurdu herif. Kaskım olmasa ölmüştüm ya.
Ya oğlum. Öküz gibi vuruyorsunuz ya.
Kaskım olmasa bildiğin gitmiştim ya. Hakkını rahmettim yani direkt.
Aynen. Aynen patlamıştın abi.
Sen neredesin abi?
Abi ben polis merkezinin içerisine girdim. Hemen sola. Kapıdan girdiğin zaman soldayım.
Hmm, yok ben polis merkezinde değilim. Polis merkezinin arkasında bir TOKİ var oradayım. Ama yalnız gaz geliyor. N'ye gitmemiz lazım abi.
Abi neye gideceğiz de gözünü seveyim. Herifler çok fena sıktılar ya. Oğlum ne yapacağız Mete?
Of, of. Bir kere de hay- hayırlı gitsin bir işimiz ya. Oo R on beş. Lan var, vallahi kelime görüyorum şu an ya.
Şöyle ben şu an içeri gireceğim. Mete çabuk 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 çabuk.
Vallahi abi kafamı patates ediyorlardı ya. Ben şu kaskı tekrar alayım.
Aynen. Nereden sıktılar abi?
Abi şey e, polis merkezinin sol çaprazından.
Görebildim. Kiliseden. Sol çaprazından.
Yani senin duruşuna göre sağ çapraz olur.
Gölü, gölün oradan mı? Hmm. Ben hiçbir şey göremiyorum abi.
Aha.
Hop hop. Bak bak görüyor musun nasıl sıkıyor? Burada bir yerde oğlum o. Burada bir yerde oğlum. İçeriden aklayacağım onu, dur.
Hayır göremiyorum da.
Yalnız gaz durumu ne alemde?
Abi bizim şu an biz neredeyiz? H yedideyiz. Bizim kuzeye gitmemiz, H altıya gitmemiz lazım.
H altı.
Aynen N'e gitmemiz lazım.
Tamam. Tamam abi. Yazdım onu tahtaya. Hadi bakalım.
Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı.
Yalnız buradan nasıl çıkacağım? Şurayı kırayım abi o zaman.
Sarı çizmeli Selma bir gün öder hesabı.
N'ye gidecektik değil mi biz?
Aynen ne abi? Ne?
N E mi N mi?
Abi gel yanındayım gel.
Aynen.
Oha şansa bak lan, adam şansına yanıma geldi.
<laughs>
Abi ne?
Abi devam.
Bak direkt şurada bak, sağ çaprazımızdan sıkıyorlar adamlar. Büyük ihtimal binanın içinde falan onlar. Aa evet evet gördüm.
Aynen aynen.
Sağdaki binanın altındalar iki kişi.
Hop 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 Hop, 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 hop.
Z- Zıplaya zıplaya koş. Zıplaya zıplaya koş.
Zıplaya zıplaya koş, zıplaya zıplaya koş, koş, koş.
Koş koş koş.
Sıkın oğlum. Sıkın oğlum, vuramayacaksınız. Taklaya geleceksiniz. Hepinizi alacağım ben.
Adam mısınız lan siz? Siz adam mısınız?
Hepinizi alacağım ben. Görüşürüz o yüzük gibi.
Küçüldüğünde görüşeceğiz.
Ha, öyle büzüğünüze neyse. <laughs>
Aklınızı alacağız oğlum, aklınızı. Gelin hele N altıya gelin.
Hepinizi alacağız hadi.
Aman H altıya gelin gelin.
Bırakın gelsin, bırakın gelsin.
Aha burada takıldım.
Oradan atlayamazsın Mete.
Ayda. Aha atladım abi gel.
Lan!
İyi zıpla, iyi asıl.
Lan oğlum hadi. Oha ya, geçmiyor buradan.
Kapıdan dolan abi bekliyorum hadi çabuk çabuk çabuk.
Ha, tamam, duvardan atlıyor anasını satayım, şeyden geçmiyor. Neyse devam.
Senin adam demir sevmiyor ya. Taş seviyor, taht şey seviyor, beton seviyor seninki.
Aynen. Ya benim bu eleman zaten böyle taş duvar ustasıydı.
Bırak şimdi tamam. Yo, yo, bırak şimdi. Bu, bunlar artık ya, ya, yeter artık bunlar.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Yeter be.
Sıkayım mı lan?
Oğlum bak şekil yapma bana Mete. Bu arada kırk beş kişi kaldı taklitçiler ve sona doğru büyük bir azimle ilerliyoruz abi.
Gidiyoruz. Haydi bakalım.
Takla da tukla, takla da tukla, takla da tukla, takla.
<clears throat> Tukla da tukla tuk tuk tuk.
<laughs> Vay be Mete, bu H bir Z bir meydanlarında neler yaşadık seninle ya.
Abi yetmiş sekizinci bölüm ya. Boru mu? yetmiş sekizinci bölüme kaç tane ikincilik, kaç tane üçüncülük, iki tane de birincilik yerleştirdik yani.
Evet, birinciliği çok fazla yerleştirememişiz Mete.
Yani yani ama olsun. Olmuşuz yani.
<laughs>
Olmuşuz ama bak o tadı da yaşatmışız. Hem hem tek başımıza hem de toplu olarak öyle bir tadı yaş- tat yaşattık yani.
Aynen, doğru diyorsun. Aynen, aynen. Ama tekrar bu tadı yaşatmak için bugün yine bu meydandayız arkadaşlar.
Aynen. Var gücümüzle kapışıyoruz. Hadi bakalım. <clears throat>
Hadi bakalım abi.
Ama yani böyle çok bir dayanacakmışız gibime gelmedi.
Bilmiyorum abi. Ben de çok fazla bugün bize inanmıyorum Mete.
Aynen bende de abi. Aha solda çatışma var.
Hop, ne oluyor lan?
Sol çaprazımızda.
Sol çapraz.
Seferoğulları ile Tellioğulları birbirlerine girmişler.
Abi devam. Aslında şu bir araç falan bulsaydık güzel olurdu ya. H altıdayız abi şu an.
Hı hı. Şu an güvendeyiz abi. Bir nebze de yeni yer yeni yer işaretlensin diye bekliyorum.
Güvendeysek şey yapalım. Şey yapalım o zaman. Hmm, sen söyle. Ev falan varsa oraya gidelim abi.
Abi sol tarafa çok gidesim yok açıkçası. Gidelim mi? Yani e, yemişlerdir diye diyorum.
Gidelim abi.
Ses geliyor tırstığımdan falan değil yani. Yemişlerdir oraları.
Abi oraları harbiden yemişlerdir ya. Şöyle aşağıdan aşağıdan gidelim gel.
Yeni yer yeni yer işaretlendi. Kuzeye devam abi. Yardır.
Neye mi?
Hı hı. H dörde kadar gidiyoruz abi.
Okey gidelim abi hadi.
Eğer orada önümüze bir yer çıkarsa gireriz.
Aynen orada kapışırız.
Hadi bakalım.
Evet. Bu arada bu oyunun hiç survival modunu oynamıyoruz. Ne alemde acaba?
Abi ben geçen gün girdim. Tırt.
Hı. Valla.
Tırt tırt tırt. Abav. Abav yani.
Ciddi misin?
Gerçekten tırt. Yok yani Battle, Bat, Battle Royale varken tırt abi.
Şu lootları bir düzenleyemediler ya. Oh. Herhalde kimse de oynamıyor çok fazla değil mi?
Aynen. Yakındaki bir güncellemeyle şey gelecekmiş. Zombi modu böyle takım arkadaşlarında gidir, girilebilecek hale gelecekmiş. Battle Royale zombi modu.
Ya o güzel olur. O güzel olur.
Aynen. Zombiler hiç girmedim ben ona gerçi. Sen girdin mi bilmiyorum.
Yok hiç girmedim. Ya kardeşim zombi modunu getiriyorsun. Niye takımlı getirmiyorsun? Ne alaka ya?
Hiç.
Bir kod yazacaksın oraya. Şak diye girecek millet.
Nah, şimdi bir nah çek.
Bırakın ben yazayım evde ya.
Hah, onu diyecektim. Nah çekiyormuş yapımcı, diyormuş ki hadi yaz lan.
<laughs>
Hadi yaz. Yaz lan. Hadi.
Hadi.
Çay koymaya benzemez bu kardeş.
Hadi.
Hadi yaz.
<laughs> Ulan ya. Niye geleceğiz gibi bir izlenim var Mete.
Taklaya geleceğiz.
Ya bugün bugün bilmiyorum.
Dırırırarara.
Bugün bir tuhaf hisler içerisindeyim. H beş, H dörde kadar yardırıyoruz değil mi?
Aynen H dört otuz altı kişi.
Yalnız oğlum biz nereye geldik böyle ya?
Abi hakikaten ya.
Yine böyle dağ başına getirdi bizi.
Piknik mi yapacağız?
Son otuz altı kişi Mete.
otuz beş otuz altı. Güzel. Hadi bakalım. Aslında iyi azaldı gene ha.
Bu arada taklacılar like desteklerini unutmuyorlar abi bu seriye.
Çok çok teşekkür ederiz ha.
Evet arkadaşlar.
Ya bir inanış var. Biz bu inanışı sağladık.
Bir, biz yani demek ki bu insanlar bize inanıyorlar Mete.
Aynen. üç kere arka arkaya birinci oluruz diyorlar yani.
Ve ve biz üç kere arka arkaya birinci olacağız arkadaşlar. Bizi desteklediğiniz sürece biz bu macerada Mete ile birlikte harbiden söylediğimiz şeyi yapmaya çalışacağız yani.
Yapacağız, yapacağız. Yapacağız ya.
Çalışmayacağız yani. Yapacağız mı?
Yapacağız. Aynen.
Yapacağız be. Harbiden.
Yapacağız lan. Adam hasretme.
H bir Z bir seviyorlar abi. Onu anladık. Seviyorlar yani.
Tabii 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 canım ama
Biz de seviyoruz aslında. Battle Royale'i biz de çok büyük keyifle oynuyoruz aslında.
aynen öyle. Ya ben mesela Twitch'te canlı yayın yapan insanları da izliyorum oturup.
Hı hı.
Battle Royale oynayanları bir şeyler kaparım diye belki. İzliyorum ve izletiyor yani kendine oyun.
Evet. O anlamda güzel abi.
Yani merak uyandırıyor. Ulan ne olacak acaba? Kimi nerede aldılar, nasıl öldüler diye.
Aynen. Hop hop.
Merak uyandırıyor açıkçası. Neredeyiz abi şu an? H beş.
Moruk. H beş, H dört.
H dörde kadar yapıştır.
Şimdi biz o zaman e, şey yapalım Meteciğim.
Hı.
Sen söyle. Hmm, drop'a yardıralım bari.
Okey. Yalnız bir birbirimizi kaybeder gibi olduk. Bir dur yerinde.
Ha devam gördüm.
Ben neye doğru koşuyorum abi.
Tamam gördüm seni, koş.
Okey, devam et.
yirmi yedi kişi kaldı lan.
Yeter Mete, çekme Mete. Burnunu içeri çektin, yeter.
Ya beynime kadar götürmeyi planlıyorum abi.
<laughs>
Bir deneyeceğim.
Ulan adam ciğeri çekti attı be.
Yani zevkine yapıyorum artık. Yani şey yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ciğeri beyne çıkartmaya çalışıyorum da dur bakalım.
Ulan ya. Ya o ne adam sen.
Olursa TÜBİTAK'a başvuracağım.
Bu arada hop yirmi beş kişi kaldı.
Aha. Abi bu arada bize sıkıyorlar, bilgin olsun. Bu arada bize sıkıyorlar, bilgin olsun ha.
Hop ni. Bize mi sıkıyorlar abi, emin misin?
Aynen sol üstümüzdeler.
Sol üstümüzdeler ve bize mi sıkıyorlar?
Aynen öyle.
Adamı hasta etmeyin lan.
Uf, iki kişi. Abi o kadar oradan gitme. Sağ çapraza gel. Sağ aşağıya gel. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Abi bence biz onlara pusu kuralım. Ne diyorsun?
Aynen bir güvenli bir yer bulsak biz kuralım abi. Ama şu an arkamızda oldukları için bizi net görebiliyorlardır diye tahmin ediyorum. Aynen görüyorlar.
Oo geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Abi arkamızdalar. Adam bak tam nişan aldı bana.
Aynen.
Ben şöyle hoplaya zıplaya kaçacağım. Hoplaya zıplaya kaçacağım. Bak şimdi ne yapacağım. İyi seyret. İyi seyret Mete.
Geri dönüp sıkacağım mı lan? Ne yapacağım manyak?
Oğlum gel buraya.
Şu an toprağa sıkıyorsun abi. Şu an toprağa sıkıyorsun sen.
Vurdum. Vurdum.
Abi helal.
Aldım.
Helal sana.
Aldım Mete.
Helal sana.
Arkadaşını aldım. Bunu da alacağım.
Hop gitti.
Hoppa!
Adamsın.
İşte bu be.
O Toto'yu bir görebilir miyim Selim dedem? O Toto'yu bir sallar mısın?
Abi bak sana ne yapıyorum. Bak sana ne yapıyorum. Bak.
Bak salla o Toto'yu be.
Kaçta yapıyordum onu? F beş mi?
F beş mi?
Bak görüyor musun? F altı mı?
I will kill you.
Bak görüyor musun bunu?
O papa Shangri-La.
Taklitçiler. Oh yes.
La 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 Shangri-La.
<laughs> Gel güzel bir loot yapalım seninle Meteciğim.
<laughs> Gel abi.
<laughs> Aldınız mı burayı oğlum?
Ben sıktım adama.
İkinizi de poşete çevirdim.
Bir kan çıktı. İyi aldın ikisini de abi. Helal.
Oo bir dakika lan. Oğlum bunda A K falan varmış.
Oo. Hele topla topla topla.
<laughs> Ganimete bak.
Topla baba topla.
Ya bize böyle şekil yapmayacaksınız. Böyle ikinizi de tek başıma alırım.
Adamın aklını alırız. Abi çok iyi aldın yalnız ya, helal.
Aynen, artık öğreniyor muyuz ne ya?
Vallahi öğreniyoruz artık ya. Ben yaraladım yani, yaraladığımı fark ettim adama ka- şey kan çıktığını fark ettim ama sen direkt kafaya çalıştın.
Ya bırak ben aldım ya işte, tamam ya, ya şey yapma yani.
Lan sen ne diyorsun lan?
<laughs> Lan ah, beni vurdun.
Ah ah. Hadi canım.
Lan birileri çıkıyor.
Abi şey can bas can bas can bas.
Şimdi mi oldu? Bir dakika dur dur dur.
Can bas bakayım. Oha ben çok soluna sıktım senin ya, alakası yok yani, ben vurduysam oyun oyuna oha derim yani.
Aa,
Ben bildiğin
yok lan ben hiç şeyi fark etmedim. Bak sağ alt ya, ekran büyük, sağ altı kafamı çevirmem lazım. Sıkıntı olabiliyor ya.
şu an bastın mı canı?
Bastım bastım.
Ha.
Ha ben sol, sol alta sıktım. Oha yani eğer benimkinden sana geldiyse kurşun.
Ya bilmiyorum. Yani Meteciğim, bu videoya hem Easter Gamers T V'de hem de Oyunportal'da deli bir like bekliyorum.
Eğer yani bu performansa bam bama bu performansa bam bama deli bir like hocam.
Bam bam. Kesin, kesinlikle abi.
Aa dur dur dur. Haritaya bakayım bir saniye abi.
Aynen bak abi.
G dört. Aa güvendeyiz. Ne yapak? Çimek mi burada?
<laughs> Bak Mete.
Soyunayım mı?
Taklaya geleceksin Mete. <laughs>
Aa ben soyunuyorum müsaadenle.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan ta- ah terbiyesiz herif.
Ay, suya gireceğim.
Ah.
Oh oh oh.
<laughs> Adam iki dakikada çimdi oraya ya.
Vallahi ne rahat oldu lan. Bırak lan pantolonumu.
Yalnız Mete nasıl?
Hop şekil.
Şekil. Sana ben pompiş mermisi atayım mı? Sen pompiş değilsin ya.
Pompiş olabilir. Bende pompişte mermi var ya.
Ha tamam o zaman. Ben de kalsın.
Gerek yok. Kasma baba be.
Kasma baba be.
Yavaş deva devam edelim gel. G dörtteyiz.
Aynen. Devam edelim abi.
Şuradan devam abi. Suyu bir geçelim.
Şunu ben şiretleyeyim abi. Şöyle bir craft yapalım. En azından iki tane bandajımız olsun değil mi taklacılar?
Selim de iki kill aldı. Hadi bakalım.
Abi terbiyesizlik yapmayın dedim. Bak arkadan sıkmayın.
Aynen niye adilik yapıyorsunuz?
Yalnız var ya onlar kekoluk yaptılar.
Heh heh heh.
Ben ağacı görünce açıkta kaldılar, tamam mı? Ondan sonra bam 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 bam.
Bam bam bam. Hayır bu adam Battlefield'dan yeni çıkmış. Aa abi abi abi.
Ya
Karşıda adam var. Şşş.
tamam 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 tamam.
Tut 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 tut. Abi iki kişiler. Bak beni görüyor musun? Abi tam karşıdalar bak.
Görüyorum görüyorum. Tamam bir dakika dur ben geleyim.
Ay gördüler.
Seni gördü o.
Aynen. Ay keşke seni beklemeyip sıksaydım adamlara ya.
Ah aşağıdan lan oğlum şeyden göremiyorum ya. Üf, ulan be. Abi otlara çimdi herif ya. Ulan
Ulan olacak iş değil ya.
iki kişiymiş ya. Neyse abi sendeyiz hadi bakalım. Mete.
Abi aldı. Ben bir tanesini üzdüm de o Gauss basarken diğeri geldi aldı.
Gel gel. Mete be.
Abi on ikinci olduk. Olacak iş değil ya.
İkinci olduk ama bu sefer e...
Aa bir kişiyi öldürmüşüm biliyor musun?
Aa ciddi misin?
Aynen az önce sıktığımı öldürmüşüm. Ulan ben onu öldürdüğüm yazmadı. Sırf o arkadan gelirdi bana sıkar diye hareketimi değişti, yerimi değiştirmedim ya. Boş yere öldüm.
Yapma be.
Vallahi boş yere öldüm.
Ulan be.
Alırdım ben bu elemanı.
Aynen. Kesinlikle alırdın ya.
Ulan
Ya ben Abi çok eğildi, otluklara girdi falan filan.
Ya ama çok iyi gidiyorduk ya. on ikinci olmuşuz.
Aynen.
Bunları alsak var ya, ilk üçteydik gene kesin diyorum ya.
Olsun abi. Bence o iki kill var ya. <laughs> Benim al- oyunda al, al- alabildiğim en iyi kill'lerden iki tanesiydi.
Abi
Yani iki tane üst üste bu nooblukla o adamları aldım ya.
çok çok iyiydi abi.
Aynen.
Kesinlikle çok çok iyiydi. Bir ikincisi, eğer ben sana şey demeseydim. Abi adam geliyor. Ee, gördüm adamlar var gördün mü de, demeyip sıksaydım daha rahat ama sen de kill al istedim.
Tabii demeseydin kesin taktik gelmiş. Aynen.
Sen de öldür istedim. Aynı anda sıkalım istedim.
<laughs>
Operasyon vari olsun istedim.
Aynen.
Bu oyunda istememek gerekiyormuş.
Aynen.
Neyse, bunu öğrendik.
Aynen. Aynen. Gördüğün anda yapıştıracaksın. Önce vuracaksın, sonra sorgulayacaksın Mete.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Neyse, bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar, güzel bir bölümdü. Biz çok keyif aldık. Yani on ikinci olduk ama e, yine de üç leşimiz var.
Üç leşimiz var.
Yine de güzel geçti. Evet, serinin devamı için beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Ona göre biz de zaten çok bölüm çektik ama tabii ki bu hızla devam edeceğiz Mete ile birlikte.
Kesinlikle.
Bu arada yorum kısmında Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Yani Easter Gamers T V'yi kesinlikle arkadaşlar göz atmanızı tavsiye ediyorum.
Eyvallah abi.
Çok güzel bir kanalı var. Güzel serileri var. O linke tıklayarak Easter Gamers T V'ye bir göz atabilirsiniz ve serilerinde Mete'ye eşlik edebilirsiniz arkadaşlar.
Eyvallah abi, çok çok teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de yorum kısmında Selim abinin özellikle bu başarısından sonra gidin bir de onun gözünden izleyin diye <laughs> ilk yorumda Selim abinin YouTube kanalının linki olan Oyunportalı ilk sırada link olarak bırakacağım.
Rica ederim.
O linki tıklayarak Selim abinin kanalına gidip destek olup kanalına abone olup dostlar arasına katılmayı ihmal etmeyin efendim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür Eyvallah. Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.